Total Futbol kanalına hoş geldiniz. Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Yani bence bir felsefe adamı bir takım şeyler öğretmeye çalışıyor. Aslında öğretmeye de çalışmıyor. Adam bu zaten. Mesela ikinci hafta Konya'da mağlup. Arda bu takımda nasıl ilk 11'de oynamaz diye. Yani çok önemli yorumcular falan laf ediyordu. Bak Arda geçen hafta 10 dakika kala girdi. Zayt 6 haftadır yoktu, girdi golünü attı. Gerçi frikik golü attı ama şimdi diyorlar ki Zayt'sa pek güvenmiyordu falan. Alakası yok. Zayt'sı kullanacağı yer var adamın. Adam Fenerbahçe takımını U15 yaptı. U15 takımları falan vardır ya, böyle herkes hırsla girer formayı kapmak, futbolcu olmak için. Kimse çıkarken isyan edemez. Yani Serpil Hamdi Tüzün'ün altyapısı gibi yaptı Fenerbahçe'yi. Birbirine denk yaptı bütün oyuncuları. Saygı açısından herkes verdiği görevi yapıyor. Çık dediği zaman çıkıyor, gir dediği zaman giriyor, otur dediği zaman kimse hesap soramıyor. Çünkü adam işini yapıyor. Her maça ayrı taktikle oynuyor. Ya maç sonrası Rennes takımı antrenörü kendi dedi. Yani tamamen yapılan değişiklikler ve oyun sistemini değiştirdi adam dedi. Adam kendi dedi, ben anlatmadım. Bugün Türkiye'deki bütün kendini bilen teknik adamlar Jesus'tan bir şey öğrensinler. Öğrenmeye çalışıyorlar ya. Adam bir felsefe verdi. Maç sonrası ilk lafı ne oldu? Altay'a yaptığınız hareket banadır dedi. Parmağı da böyleydi. Yani kendinin ne kadar sevildiği ve koruma altında olduğunu biliyor.
İstemem dedi.
Ona yapacağınız iş bana yapılıyor dedi. Bence Türk futbolunda mümkün mertebe kalabildiğince kalsın. Yani Türk milli takımına çok şey de verebilir. Türk futboluna çok büyük atılımlar yaptırabilir. Bir vizyoner bir adam bir kere. Ya Fenerbahçe futbolcusu inanmıyor ki mağlup olacağını. O seyirciye geçmiş bir sinerji olmuş. Seyirci de inanmıyor. Seyirci de 3-0'da inanmadı ama 3-0 olunca Jesus'ta bir şey gördüm böyle. Ulan bu da nereden çıktı şimdi 2'yi tamam ve Fenerbahçe iyi oynuyor o ara. O andaki o yani 2'yi tamam da şimdi buradan da nasıl çevireceğiz falan aklından geçmiştir. Sorsan söylemez falan. Çok önemli bir futbol adamı geldi Türkiye'ye. Bunun şimdi etinden sütünden bir şekilde biz ülke olarak istifade etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Bakıyorum, keyifle izliyorum. Fenerbahçe'deki disiplini, savunmayı, teslimiyet yok bir kere Fenerbahçe takımında. Yani sahada 2-0, 3-0. O gün sahadan 5-0 mağlup olsaydı Fenerbahçe yine alkışlanacaktı adam.
Verdi de.
Seyirci inanmış ya. Seyirci inanmış. Seyircide bir homurtu yok.
Yok.
Bir kere adam para kazandırıyor sana. Fenerbahçe'nin üstünde bir ölü toprağı vardı. Bir anda bu adam geldi, iyi de pazarlandı. Ama baktılar ki hakikaten acayip enteresan bir adam. Zamanla Fenerbahçe'nin ne kadar mesafe aldığını göreceğiz. Yani ben Fenerbahçe'yi şu anda erken merken demiyorum, rakipsiz görüyorum. Hani böyle bir yani ligi bitirttirmeyecek kapasitesi olan idarecilerin beyanatları olmazsa.
Bu kez de ben şunu belirteyim.
Fenerbahçe Jorge Jesus ile sözleşme uzatıyor. İşte tarihi. Fenerbahçe sezon başında takımın başına getirdiği ve kısa vadede önemli derecede verim aldığı Jorge Jesus ile yeniden masaya oturmaya hazırlanıyor. Sarı lacivertler Jesus ile bir yıllık sözleşme imzalamıştı. Jorge Jesus basın toplantısında yaptığı açıklamada şu ifadelere yer vermişti. Fenerbahçe'nin gerçekten sahip olduğu bütün şartlar en üst seviyede ve dünyanın en iyi kulüplerindeki şartlar burada var. Ben de şanslıyım ki hep büyük takımlarda çalıştım ve bu kıyası yapabiliyorum. Oyuncuların ve hocaların kötü sonuç almak için hiçbir bahanesi yok. Burada iyi sonuçlar alabilmek için her türlü şarta sahibiz. Kontrat konusuna gelirsek de bu benim için bir yenilik değil. Ben Portekiz dışında çalıştığım her takımda bir yıllık kontrat yaparım. Hiçbir zaman daha fazla yapmam. Çünkü ilk yıl hem kulüp hem başkan hem de antrenör için aslında adaptasyon senesidir. Tabii ki benim için en önemli şey maddiyat değil. Benim için en önemli şey işin sportif kısmı. Bir yılın dışında gerçekten işler yolunda giderse kontratı yenileyebiliriz. Dediğim gibi bu yaptığım şey benim için yeni bir durum değil. Portekiz dışında çalıştığımda her zaman bunu yaptım demişti. Geçen süre zarfında Fenerbahçe yönetimi Jorge Jesus'tan oldukça memnun kalırken yeni sözleşme kararı aldı. Sarı lacivertli yönetimin Jesus'a yeni sözleşmeye sunacağı resmi tarihte belli oldu. Portekiz basını Fenerbahçe'nin Jesus ile Dünya Kupası arasında sözleşme uzatmak için görüşmelere başlayacağını yazdı. Daha önce Başkan Ali Koç'un Portekizli hocaya 2026 yılına kadar kontrat önereceği ifade edilmişti. Fenerbahçe'de sistem değişiyor. Fenerbahçe'de sakatlıklar can sıkmaya devam ediyor. Willian Arao takıma katıldı ancak Başakşehir maçında İsmail Yüksek sakatlanmıştı. Rennes mücadelesinden hemen önce ise Diego Rossi ağrıları nedeniyle kadrodan çıkartılmıştı. Fransız ekibine karşı müthiş geri dönüşün geldiği mücadelede ise Gustavo Henrique sakatlar kervanına katıldı. Jorge Jesus Brezilyalı öğrencisinin 2 hafta sahalardan uzak kalacağını açıkladı. Luan Peres'in de henüz iyileşmemiş olması nedeniyle tecrübeli teknik adamın elinde sağlıklı stoper olarak sadece Serdar Aziz ve Attila Szalai kaldı. Altyapıdan yetişen ve zaman zaman kadroya alınan 18 yaşındaki Yiğit Efe Demir de bir diğer seçenek. Jesus'un üçlü savunmaya devam etmek için Willian Arao'yu savunmaya çekme şansı var. Ancak İsmail Yüksek'in durumu belirsiz olduğu için Arao'nun pozisyonuyla oynaması beklenmiyor. İsmail Yüksek'in de dünkü antrenmanlarda takımla birlikte çalıştığını ekleyelim. Yarın İstanbulspor ile oynanacak maçta Jesus'un yeniden dörtlü defansa dönme ihtimali son derece yüksek. Rennes karşısında da bu sisteme geçildikten sonra Sarı lacivertler oyunun kontrolünü tamamen ele geçirmişti.
Dörtlü defansa dönüş yapılması halinde frikikten harika bir gol atarak formasına müthiş bir şekilde kavuşan Miha Zajc 11'de yer açılabilir. Yaklaşık 2 ay sonra Rennes maçında süre alarak formasına kavuşan Miha Zajc frikikten attığı golle farkı 1'e indirmiş ve geri dönüşün mümkün olduğunu göstermişti. UEFA'dan Fenerbahçe'ye dev gelir. Avrupa Ligi'ne oldukça iyi bir başlangıç yapan Kanarya 5. maçlar sonunda B grubunda liderliğini koruyor. Grubun 5. maçında Rennes ile karşılaşan Fenerbahçe sahasında ağırladığı rakibini yenmesi halinde lider tamamlamayı garantileyecekti. Ancak işler Jorge Jesus ve öğrencilerinin beklediği şekilde ilerlemedi. Fransız ekibi ilk 30 dakikada bir offside olmak üzere 4 gol buldu. Fenerbahçe ise umutlarını yitirmeden mücadeleye devam ederek geri düştüğü maçı 3-3 tamamlamasını bildi. Ülker Stadyumundaki maçta misafir takım her ne kadar kompakt oyununu sürdürse de Fenerbahçe geriden gelmesini bildi ve pes etmedi. Grup lideri olarak başladığı maçtan aynı unvanla ayrılan Fenerbahçe puanını 11'e yükseltti. Sarı lacivertler bu maçta UEFA Avrupa Ligi'ndeki yenilmezlik serisini de 9 maça çıkardı. Rennes maçı öncesi elemelerde dahil olmak üzere 8 karşılaşmaya çıkan Sarı lacivertler 6 galibiyet ve 2 beraberlik elde etti. Avrupa Ligi'nde şu ana kadar gösterdiği performansın karşılığı olarak kasasına yaklaşık 11 milyon euro koyan Sarı lacivertler Rennes beraberliği sonrası 210 bin euro kazandı. Eğer Fenerbahçe Ukrayna ekibini yenerse 3 puanın karşılığı olarak 630 bin euro, Kupa 2'de gruptan lider çıktığı için 1.1 milyon euro ve son 16 biletini kaptığı için de 1.2 milyon euronun sahibi olacak. Böylelikle toplamda Sarı lacivertlerin kasasına yaklaşık 3 milyon euro daha girecek. Fenerbahçe Rennes maçında Jorge Jesus'un sözleri ortaya çıktı. UEFA Avrupa Ligi'nde Rennes'i konuk eden Fenerbahçe unutulmaz bir maç oynadı. Kulüp tarihinde Avrupa Kupalarında ilk defa 3-0'dan geri dönen Sarı lacivertlerde teknik direktör Jorge Jesus hamleleri ve liderliğiyle bir kez daha fark yarattı. Özellikle Rennes karşısında henüz 30. dakikada 3-0 geri düşülmesi sonrası tüm Kadıköy buz kesti. Ancak kenarda sakin kalan Jesus herkesten de sakin kalmalarını istedi. Tecrübeli teknik direktör yedikleri 3. golden sonra yedek kulübesinde sakin olun, telaş yok hareketi ve mesajıyla bir anda takımının demoralize olmasını engelledi. Avrupa Kupası maçlarında kariyeri ve tecrübesiyle öne çıkan Portekizli çalıştırıcı Rennes karşısında da yenilen arka arkaya gollere rağmen telaşa kapılmadı. Hatta maçın döneceğini ve takımın toparlanacağını çevresindekilere iletti. Jesus saha içinde de hamlelerini yaptı. Önce erken sarı kart gören Araujo 6 numaradan 8 numaraya çekti. 6 numaraya ise Crespo geçti. İyi bir koşucu olan Crespo ile rakip defans arkasına kaçmamaya başladı.
İkinci yarıda da 60. dakikadan sonra 4 değişiklik birden yapan Jesus bu esnada hem sakatlanan Gustavo'yu oyundan aldı hem de dörtlü sisteme dönerek müthiş geri dönüşün işaretini verdi. Rennes karşısında beraberlik alan Fenerbahçe gruptaki liderlik maçını son hafta maçlarına bıraktı. 3 Kasım Perşembe günü Polonya'da Dinamo Kiev ile karşılaşacak olan Sarı Lacivertlere sadece galibiyet yetmeyecek. Jorge Jesus'un takımı gol averajına da önem vermek zorunda. Şu anda artı bir gol averajıyla lider olan Fenerbahçe bir yandan Fransa'da oynanacak Rennes Larnaca maçını da takip edecek. İkili averajları da eşit olan Fenerbahçe ve Rennes gelecek hafta aynı puan ve averajda olursa bu kez takımların deplasman galibiyetleri, deplasmanda attıkları goller ve disiplin kriterlerine bakılacak.